Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün padişah katil olmak oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün padişah katil olmak oynuyoruz. Bu serinin devamı için like atmayı, kanala da abone olmayı, abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Uzun zamandır da video, videoda atmıyordum. Üzgünüm arkadaşlar. İşim vardı. Ah Allah. Kardeş bu ne ya? Allah Allah. Hadi. Şimdi seni. Ya bu padişah gözünü kırpıyor, sonra da bana bakıyor o. Ya gerizekalı. Hay. Şimdi seni. Bir gün. Ah. Böyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar ya. Tüh. Sak. Gerizekalı padişah. Şimdi seni öldüreceğim. Yerine ben geçeceğim. Aa. Ama böyle olmaz ki. Böyle olmaz ki kardeş. Şimdi seni. Hadi. Hadi. Geber. Geber padişah. Gerizekalı. Evet. Oha oha. Ah, bir bu eksikti. Sen kimsin lan? Ah, olmadı. Sen kimsin lan? Gerizekalı. <laughs> Ya ne kadar gerizekalılar. Oha. Ya bu arkadaşlar güncelleme gelmişti. Hayır. Aa! Oha. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar güncelleme gelmiş. Bazı detaylar, bazı karakterler geçmiş. Şimdi seni geberteceğim. Hadi. Vur. <laughs> İşte böyle, işte böyle lan. İşte böyle. Gerizekalı. Bak. Şimdi seni de hapse atacağım. <laughs> Gerizekalı. Ah tamam, bunu öldürmeyeceğim çünkü şerbet var.
Oo tamam, çok güzel kardeş. Teşekkür ederim. Sen de bir git. Ha ha ha. Gitti, ne oldu lan? Hı? Ah tamam. Oha. Oh. Oh tamam. Hayır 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 hayır. Ah be. Aga be. Ya şunlar olmasaydı. <laughs> Bu ne yapıyor lan? <laughs> Şimdi seni de geberteceğim pis padişah. Ya, yaşlanmış. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya bu padişah refleks seli... Ne diyorum lan ben, Allah Allah. Hala like atmasa... Ne diyorum lan ben? Hala like at atmadınız. Ne diyorum lan ben, Allah Allah. Her neyse. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ha. Size geliyor görüyorum. Siz like atmıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Arkadaş. Ben çok yemek veriyorum burada. İşte böyle ha. Bunu da hapse at. Oh yine geldi. Hadi. Ölümsüz olayım. Olayım. Tamam, çok güzel. Oh, teşekkür ederim kardeş. Ya yine mi? Hayır. Oha ama oha. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Gül gül. Sen gül. Şimdi seni de geberteceğim. Geber. Ah. Geber. Pis padişah. Gerizekalı. <laughs> Senin, sen direkt hapse git. Sana bana mı bana zehir mi zehir veresin ha? Şimdi üçünüzü alacağım lan. Üçünüzü de hapse at- atacağım. <laughs> İki tanesi attım. Tamam, çok güzel. <laughs> Ya çok güzel. Oo, <laughs> işte böyle ha. Ya bu bir eksikti ya. Bazı karakterler değişmiş arkadaşlar.
Evet. Ya sen git ya, sen git. Evet, çok güzel. Ya bir gidin ya arkadaş, böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Sen geber, sen de git, sen de git hapse git ya. Hadi git lan, hadi hadi. Kış kış. Evet, tekme at git. Ya git lan, hadi git git. İşte böyle şaşarsın ha. Git. Ya bir bu eksikti ya. Ah, bir bu eksikti.
Ne oluyor lan?
Ya bu padişah olacak ya. Böyle bir şey olur mu ya arkadaş? Bak tipe bak. Ulan şimdi seni geberteceğim lan. Sen kimsin lan? Oha. Yüzünde açıyor gerizekalı. Şimdi seni geber diyeceğim. İşte böyle. Oha. Sen hemen hapse git palyaço. <laughs> Ne kadar güzel gülümsüyor. Gerizekalı. Ah. Tamam, şerbet var. Ya. Ha tamam. Oh be, üstüme düşmeyecek. Gelme sakın, hadi hadi git git git. Çabuk. Evet. Ya sen hem hem git, hemen git. Ya sen git ya kardeşim. Git lan. Evet işte böyle. Hadi git. Sen de git hadi. Kış kış hadi kış kış. Git, evet tamam, tekme attık. Ya yine geldi ya. Bir git ya kardeşim, böyle bir şey olur mu ya? Oo tamam, yaklaştık. Ya bir bunu. Tamam. Oh tamam, çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi şu padişahı bir ya şimdi senin ya bir git bir git ya kardeşim ya sen. Zaten Ramazan ayındayız. Beni uğraştırma kardeş. Bak seni gebertirim ha. Biz <laughs> ne diyeyim lan ben? Biz bunu biliyoruz ne yapacağını. Gerek padişah olacak. E bakalım şu ne yapacak? Oha! Ah dur. Ya buna ne yapacak ya? Ya e, tamam bunu da biliyoruz. Bu biz zaten bunu bunları biliyoruz ya arkadaşım. Hadi. Ya sen çıkma karşıma, çıkma. Niye çıkıyorsun ya? Tamam. Oh. Git hadi git. Kış kış. Evet hapse. Bakalım bunlar ne yapacak? Vay. Oha! Kalemizi işgal ettiler ha. Padişah, padişah seni gebertmezsen. Bu padişah ama da geride kalmış ya. Seni döveceğim ha. Ya kardeşim seni döveceğim ha. Geber. Oh. İşte böyle ya. Oh. Geber lan. İşte böyle. Bakalım bu ne yapacak arkadaş ya.
Bakalım. Oha! Ne yaptı lan? Kovala. O! Bana bir şey yapmadı lan. <laughs> Bakalım ne yapacak? Baksana lan. Bu malmış arkadaş. <laughs> Sadece böyle yaptı. Sakın yapma bir daha. Ya ben bunları biliyorum. Siz gidin lan. Bir <laughs> Şimdi tipine bak. Gerizekalı. Öf, böyle bir şey olmaz ya. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da ya sevdiyseniz like atmayı, kanala da abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın ve bildirimleri açmayı da on ben diye videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Bay bay.